Herkese arkadaşlar biraz kasıyor da. Neyse biraz ben kendi yüzünden FPS droplanıyor bazen. Neyse arkadaşlar, bugün konumuz gördüğünüz gibi yeni klavye arkadaşlar. Porno bölümündeyiz. Adam aldı taş kılıcı, lanet olsun. Kasmadan aldı zaten adamla. Ya kasma sana. Al işte ya, kasma. Kasma lan. Seviyorsan kasma. Bu arada beyler küfür etmeyecektim öyle. Allah'ını seviyorsan diyecektim de. Şuna elle vurun ölsün. Ölecek. Ha, öldü. Çünkü bayağı fall damage yemişti arkadaş. Beyler yeni konu hakkında çok şey belirteceğim sizlere. Oh tamam. Adam geliyor zannettim arkamdan. Şunu yiyelim. Arkadaşlar inşallah abi ya inşallah dedim direkt ondan söyleyecektim. Gördüğünüz gibi ya çok kötü FPS alıyorum abi. 35 FPS şu an. Oh yeah. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir kılıç bulmamız lazım bu arada ya. Kasma Allah'ını seviyorsan ya. Neyse beyler, ben A4 tek bir klavye aldım. Yani yeni klavyem A4 tek. Arkadaşlar klavyemden memnun muyum? Memnunum. Aşırı derecede memnunum yani. Aşırı derecede dediğim memnunum yani, öyle fazla abartmaya da gerek yok. Kasması artık çok memnun olacağım. Alamıyoruz mu? Almamız lazım. Neyse beyler. Arkadan bu arada inşaat sesleri geliyor olabilir. Ondan çok özür dilerim arkadaşlar. Bu arada bugün iki video gelecek. Diğer videoyu da bugün izleyebilirsiniz. Diğer video ne videosu onu söyleyeceğim. Diğer video arkadaşlar, hatta söylemeyeyim. Diğer Survival Games videosu olmayacak ama yani bir seri de olmayacak. Siz göreceksiniz ne olacağını. Sürpriz olsun yani. Sürpriz bir şey. Yani mini games falan da değil. Abi kasma, gözüm kasma. Bu arada beyler abone olmayı unutmayın. Aynen, abone olmayı unutmayın. Nerede ya? Chest vardı burada bir. Veya gel aldık biz buranın hepsini de. Gidebiliriz onun için.
Onu almadık. Arkadaşlar A4 klavyeme yani çok alışamadım ama yine de daha çok alıştım yani 2 gün oldu. Aynen. Bu galiba ikinci videom A4 tek klavyesiyle. İkinci veya yok. Hiç bilmiyorum. İlk videom veya ikinci videom A4 tek klavyesiyle arkadaşlar. Veya galiba yani bilmiyorum ikinci videom. Veya ne zaman en son video galiba iki gün yok. En son dün video atmıştım arkadaşlar. Bu arada günlük video gelmesine dikkat ediyorum arkadaşlar. Günlük video bazen gelmiyor ama ya bazen değil gelmiyor. Ama arkadaşlar 2 günde bir video çekti. Bir günde bir video çektim. Bunun için de o 2 günde bir çektiğim telafisi için de bugün 2 video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Aynen bugün de 2 video çekmeye çalışacağım. Kasmasa çok güzel olur cidden. Ama bilinçaltı 2'de kasmayacak. Aynen. Bilinçaltı 2'de kasmayacak. Çünkü adamlar. Kestik kestik, sorun yok, kestik. Aynen. Keseceğiz keseceğiz keseceğiz. Öyle abi artık ya. Öyle artık, ben lag'dan vuramıyorum ha. Çok GG. Şunu giy. Şunu at. Şunu giy. Arkalanacağım. Adam görmüş gibi şey yaptım da pardon. Arkalanmayacağım yani. Q. Bunu atalım, bunu atalım. Bunu buraya koyalım. Bunu atalım. Bunu atalım, bunu koyalım. Evet arkadaşlar, yani bir an şey, bu arada bir an adamı alamayacağımızı zannettik ama zannettim. Ama aldım yani. Çünkü çok lag var deathmatch'te, inşallah bu lag olmaz ve inşallah deathmatch'e kalırım arkadaşlar. Lag olmasa var ya. Gapple yok. Bir iron daha bulursam çok güzel olur benim için. Ve şu an taş kılıç değerinde bir kılıcımız var. Hemen şuradaki yere gideceğim. Chestleri alacağım oradaki. Ve arkadaşlar dediğim gibi Logitech klavyesine çok memnunum ve arkadaşlar ben normalde Logitech alacaktım. Fakat almadım. Bunun nedeni aynen bunun nedeni beyler Logitech klavyesini ben sevmedim. Yani Logitech markası güzel. Aynen. Güzel ama klavye kötüydü yani. Mesela böyle tuşları çok birbirine bağlıydı. Yani çok birbirine bitişikti ve tuşlar yani bu çok böyle şeydi. Nasıl diyeyim sizlere?
Garip ya, garip değildi, çok inceydi. Ben de laptop klavyesinin aynısıydı yani neredeyse. Ben onun için almadım. Daha güzel duruyor ama ben güzel durmasına bakmıyorum ya. Klavyeye bakıyorum yani. Oynama rahatlığına falan bakıyorum. Kasmasan. Böyle bu arada kastığı için yani çok şey özür dilerim yani. İnşallah videoda böyle kasmıyordur. Bu arada beyler Ahmet MC kanalı yani ben değil bu arada. Bir Ahmet MC kanalı daha var. Yani videonun falan yorum yapmıştı. İşte onun sayesinde crack yaptığım kanal. Beyler çok teşekkür ederim yine de. Bu arada ben kimin kasma sorunu diye bir ayarını yapmadım. Bunu videonun altına yorum atarsan sevinirim yani. Şey yani nasıl kasacağını yorum atarsan sevinirim. Çünkü çok kasıyor hani. Bayağı kasıyor. Neyse arkadaşlar, konumuz yani bayağı kasması değil. Deathmatch'te inşallah kasmaz. İnşallah deathmatch'i kalırız ki. Chest'ler yenilendi. Go. Go go. Chest'ler yenilendi arkadaşlar. Gidip alacağım. Ama sadece ortadaki chest'ler yenilendi bu arada. Minecraft'ta sadece ortadaki chest'ler yenileniyor. Fakat MCSG'de yani bütün chest'ler yenileniyor. Ortada adam varsa çok kötü olur bizim için. Okumuz da varmış. Yemeğimiz azalıyor ama 9 tane ekmeğimiz var. Orta nerede bu arada? Bu orta mı? Hayır. Ortayı kaybettim. Hah, orada. Şu chest'i de alalım. Arkadaşlar setimiz biraz kötü ama kasma. <laughs> Kasma ya. Dur. Videoyu durdurayım ben. Yok, durdurmayayım. Geçti yani kasması. Arkadaşlar kastığı için cidden çok özür dilerim. Bu arada açıklama kısmında var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Skype ve benzeri. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ortaya gitmem ben şu an. Çünkü orada da adam vardır bence. Yani nedeni adam olması değil de orta nerede? Nedeni o. Aynen. Burada orta. Gidelim ortaya da. Adam yok galiba. Şöyle bir ifşa. Adam yok. Şöyle. Bu chest'e de bakalım. Aynen yemek sıkıntımız da geçti. Beyler düşüyorum.
Fail olmasın ya. Ben böyle ineceğim. Cidden çünkü her türlü fail olacak. Düşeceğim ve almamışlar. İyi. Aynı kılıç, yani aynı sword yapmaya gidiyorum arkadaşlar ve ortadaki chestleri almaya gidiyorum. Şöyle adam yok orada ya. Tam rahatız biraz. Ortadan da bir full iron olabilirsek çok güzel olur. Ya bence olamayız ama bari güzel bir set çıksın yani. Çünkü armor'u değil yani deathmatch'te kazanmak için. Adamlar full iron settir bence. Ortada adam yoktur inşallah. Tamam. Almamışlar chestleri. Şöyle bakalım chestlere. Abi Tiran şaka mısın? Aynen şaka ya. Tamam, çok kötü şeyler çıkıyor. Anladım ben şansımı. Cidden anladım ben şansımı. Koy şunları. Yemek sıkıntısı diye bir şey de kalmadı artık. Türkiye'de yemek sıkıntısı bitti. Şok şok şok. Neyse beyler. Crafting table'dan. Ben full set oluruz diye düşündüm de hiçbir şey olamadık ya. Şu chest'e şunu koyalım. Arkadaşlar adam geliyormuş. Şöyle bir fıçı atalım da gelmiyor. Aynen gelmiyor. Ortayı bir ele geçirdik. Adam full iron lanet olsun. Yapılı var artı full iron adam. Vuramıyorum. Vurdum. Ve kaç. Okum bitti. Yapacağım hiçbir şey yok. Abi ok yapıyorum. Adamla gelme inşallah. Şöyle ok yapalım. 8 tane yaptık. Adam geliyor. Aynı adam geliyor şuradan. Getirmem. Getirmem seni dostum. Seni buraya. Goodbye. Bu okları yani bunun için kullanacağım. Bu kadar yaptım oku. Adam gitti zaten. Bir adam daha var. O full iron set mi? İnşallah değildir. Tim olabiliriz yani inşallah. Abi bir Irek yazalım. Al işte ya.
Yapma bunu bana. Adamlar timler. Tamam, adam oku var ama bizim okumuz şu an yeterince değil. Şöyle bir shift basalım burada da şimdi kazanacağız. Adam bir gelmiyor. Adam nerede? Adam taktik yapıyor beyler, arkamdan gelecek. Eminim. Ve adam nerede? Şaka mısın? Al şimdi gelmiştir. Git bak. Tamam. Şunu da böyle atalım aşağı. Deathmatch'te ben bunu keserim inşallah ya. Gıcık oldum şu an adama. Bayağı bir derecede. Çünkü 3 okumuz kaldı. Okumuzu boşa kullanmamamız lazım arkadaşlar. Of hadi be. Uzuyor hadi. Hayır gel tekrar. Al adam biri tuzakta kalmış. Git. Tamam. Tim olduk. Tamam. Hayır git. Hayır. Hayır öleceğim.
Atladı ya. Cesarete bak adamdaki. Team. Team tamam. Adamla da team olduk buradan. Selam yani. İzliyorsa. Beyler deathmatch'e kadar bir kaçmam lazım benim bundan. Çünkü adam beni deathmatch'e kadar kovalayacak. Yani ben öleceğim ve deathmatch başlayacak. Neyse inşallah ölmem. Ve beyler video uzuyor. Aynen video uzuyor. İnşallah uzamaz ve biri ölür. Adamda team olduk. Adam bu arada ben de Türk'üm. Yani çok komik yani adam Türkçe konuşmuyor. Türk. Yani herkesin yabancı olduğunu zannediyor ama değil işte. Neyse arkadaşlar. Şöyle gidelim gidelim. Aynen. Yes. Kaçacağım. Abi kaçarım ben buradan. Sorun yok. Sorun yok. 45 saniye. Aynen. Kaç. Of. Hayır. Görmedim adamı. VTS. Git abi ya, git ya. Öldük. Hayır ölmeyeceğim. Veya ölürsem de bu videoyu atacağım. Hani öldüm. Neyse beyler ben şey videosuna işte bayağı istiyorum videoyu. Yani işte video inşallah yani video çıktı ama 17 dakika atarım ya, sorun yok. Video deathmatch'teyiz ama çıkmadı ama neyse. Like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.